Tarkan'cığım merhaba, nasılsın?
Sağ ol Artunç, sen de iyisin.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle kıyafetim için özür dilerim. Yani bu Amerikan bayrağı değil bu. Bu Türk bayrağının kırmızısı bu. Özellikle önce onu bir söyleyeyim. Ben geç saatlere kadar hem yayını hem takip ettikten sonra sabah biraz geç kalktım ve tam spora giderken çocuklar aradılar. Trump'ı dinliyor musunuz diye. Dinliyordum ama yayına çağrılmayı beklemiyordum ama yayın biliyorsun beklemez. Sen de icabet ettin. Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Çok yakın takip ediyorum. Hem Twitter'da hem bizim haberlerde Vega Portföy olarak çok güzel içerikler yaratıyorsunuz. Öncelikle kaliteli içerik yaratmanın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bize desteğiniz için ayrıca teşekkürler. Hemen ben sözü sana bırakayım. Piyasalar nasıl karşıladı ve bundan sonra ne olurla ilgili olarak Tarkan Çetin ve Vega Portföy ne düşünüyor?
Artunç, ben de takip ettim tweetleri sabaha kadar. Biraz Çin piyasasını takip ettim. Çünkü Trump'ın kazanıyor olmasından en çok etkilenecek olan piyasa Çin piyasası, Meksika ve gelişmekte olan ülkeler. Şimdi az önce çok güzel iki şey söyledim. Birincisi, biz güvenilir bir ülke miyiz dedin ya. Hani müttefik olarak, ticaret ortağı olarak vesaire. Hayır, değiliz. Kesinlikle sözümüzün bir değeri yok. O yüzden de zaten hem enflasyonumuz bu seviyede, hem politikalarımız kesinlikle koşum tutmuyor, hem de yurt dışından bize para gelmiyor. O yüzden hani buradan borsaya girilir mi hocam? Biz güvenilir bir ülke değiliz. Yabancı gelip burada uzun vadeli kalmaz. O yüzden burada daha borsayı konuşmayacağız. Birincisi o.
Hı hı.
İkincisi, gene çok güzel bir şey söyledin. Dedin ki Trump'la birlikte, Trump'ın kazanacağının anlaşılmasıyla birlikte tüm emerging market paraları dolar karşısında değer kaybetti. Borsaları değer kaybetti. Bir tek ülke dışında, Türkiye. Şimdi sabah tweet de attım. Baktım dolar TL geri geliyor. Dün 34.35'ti. Sabah açılışta 34.13'lere kadar geriledi. Şimdi 34.20'lerde falan galiba. Borsamız neredeyse %1'e yakın yukarıda. Neden? Daha önce kulislerde bir takım söylentiler vardı. Acaba Trump gelirse Mehmet Şimşek gider, yerine Trump'la çok yakın ticari ilişkileri olan, ailece görüşen vesaire Berat Albayrak, hani isim vermek ne kadar doğru bilmiyorum ama yeniden göreve gelebilir mi? Şimdi kulis haberlerini de tabii ki takip ediyoruz. Siyaset kesinlikle portföy yönetiminden bağımsız değil maalesef.
Evet.
Burada bir hazırlık olduğuna dair daha önce bundan birkaç hafta önce şeyler çıkıyordu, haberler geliyordu. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olması demek, açıkçası doğruyu söylemek gerekirse bizim de bütün para politikalarımızın değişmesi anlamına gelir. Gene güvenilirlik nerede kaldı? Gene suya attık, çöpe attık. O yüzden dediğin doğru, güvenilir bir ülke değiliz. Emerging marketlara satış geldi, bize satış gelmedi. Biz sanki Trump gelince bütün dertlerimiz çözülecekmiş gibi düşünüyoruz ama Trump dünyanın başına çok daha yeni dertler, hiç beklemediğimiz sıkıntılar açabilir.
Evet. Evet. Şimdi Tarkan, biz yani ben bir süredir Türk lirasında kalmanın doğru olduğunu uzun uzun ifade ediyorum. Çünkü birazcık piyasalardan anlayanlar, birazcık finansı takip edenler, birazcık beynini kullananlar, birazcık ekonomiye dair bir şeyler duymak isteyenler ilk bilanço yaparken, değerleme yaparken risk free rate'in, yani risksiz faiz oranının ne olduğunu bilmek isterler. Yani DCF yaparken, discounted cash flow yaparken, nakit akışı yaparken bunları hesaplarlar. O yüzden TL ve TL'nin faizinin ne olacağı konusu çok önemli.
Hı hı.
Bu politikanın temelini de Türk lirasının reel değer kazanması oluşturuyor Türkiye için.
Hı hı.
Enflasyonla mücadelede para politikası da başta atılamayan adımlar, faizin geç ve yavaş arttırılması, maliye politikasında hatta hala atılamayan adımlar bir dengesizliğe neden oluyor. O da enflasyonda beklenen düşüş gerçekleşmediği için bazı şeyleri yapmakta sorun olduğundan maliye politikası ya da para politikasının etkinliği açısından daha fazla Türk lirasının değer kazanmasına yüklenmeyi gerektiriyor. Bu şunun gibi, benim sol ayağım güçsüz, topa vuracağım. Hayır, hep sağ ayağımla vurmaya çalışıyorum. Bizim Ümit Özat vardı. Daum onu sol kanat oynatıyordu. Adam orta yapmadan önce dönüp sağ ayağına çevirip böyle orta yapıyordu. Çünkü sol ayağı yoktu. Sol
Doğru. Hatırlıyorum.
ayağı. Şimdi başarısız da değil de ayrı. Ama o başarı seni Şampiyonlar Ligi'ne götürmez veya sürdürülebilir olmaz. Çünkü Ümit Karan, özür dilerim, Ümit
Ümit Özat.
Özat, 6 Kasım ya, Ümit Karan geldi aklıma o yüzden diye sana böyle bir kızdırayım. Şaka bir yana, tarihi bir gün. Şimdi burada önemli olan şey şu. Mehmet Şimşek Ümit Özat gibi abi. Yani sol ayağını çalıştıracağına, maliye politikasını çalıştıracağına dönüp sağ ayağını alıp Türk lirasını daha fazla değerlendirme politikası uyguluyor. Ve hedef Türkiye'yi 2026 gibi olur herhalde %15 enflasyona, %25 de faize indirip ondan sonra seçime gitmek.
Hı hı.
Baz senaryo bu. Biz bunu konuştuk Hazine Odası programlarımızda ve TL'nin nominal değer kazanabileceğini söyledik.
Evet. Evet.
Bu ekonomi açısından başka ekonomiyi yavaşlatıcı önlemlerle birleştiğinde çok abuk subuk sonuçlar doğurabilir. Ama bu borsa için bir kere kötü, bu belli.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu noktadan itibaren sen nereye yatırım yapacaksın? Nasıl bir portföy yapacaksın? Türk lirasında hani sınırlı da olsa değer kazançları görmeye devam edeceğiz. Reel değer kazancı devam edecek. Böyle bir ortamda 2024'ün kalan Kasım aralığı ve 2025'in ilk çeyreği için böyle bir şey yapsak, portföy stratejisi yapsak ne yapabiliriz?
Hı hı. Artunç, en başından beri seninle konuşuyoruz. Yani bu mevcut Merkez Bankası politikaları devam ettiği sürece, sıkı para politikası devam ettiği sürece bir kere borsadan uzak durmamız gerekiyor. Neden? Yüksek faiz borsanın her zaman alternatifidir ve insanlar risksiz kazanç dediğimiz bu %50'lik, hatta bileşiklerini hesapladığımızda %60'ın üzerine çıkan faizlerden değerlenmeyi tercih etmeliler. O yüzden bir kere burada hani borsa için çok hala şey değilim, olumlu değilim. Özellikle son gelişmelere baktığımızda işte bu hem enflasyon çok yüksek geldi. Bu faizlerin çok kısa sürede düşmeyeceği anlamına geliyor. Hem de işte bu Esenyurt'ta olan ya da Güneydoğu'da olan kayyum atamaları vesaire bizim gene siyasi açıdan bir takım gündemi değiştirme peşinde olduğumuzu gösteriyor. O yüzden baktığımız zaman borsa burada çok parlak değil. Borsadan uzak dururum. Dövize geldiğimiz zamansa dövizde az önce söylediğine katılıyorum. Türk lirası reel olarak değerleniyor. Dün zaten reel efektif kur endeksi de açıklandı. Türk lirası değerli. Nominal olarak da değerlenmesini beklerim. Bunu senden başka yayınlarda da konuşmuştuk. Çünkü DTH'lara baktığın zaman çok hızlı bir azalma var ve KKM'lerden de çıkış var. Merkez Bankası rezervleri güçleniyor. Geçen hafta baktığımda 37 milyar dolardan 33 milyar dolara gelmiş. Yani rezervlerde bir takım erime var ama bu da artık yıl sonuna yaklaşıyoruz. Biraz hedge etme açısından ya da opsiyonları kapama açısından bir takım döviz alımlar olmuş olabilir. Ama bunlar geçicidir. Yakında yeniden TL'ye dönüş olacaktır, döviz satışları olacaktır. Bana sorarsan ne yaparsın diye, şu sıralar çok fazla tahvile de girmem. Tahvilden uzak dururum.
Eurobondlar özellikle, bunlardan uzak dururum. Dövizden uzak dururum. Borsadan uzak dururum. Geriye ne kaldı? TL. TL'de kalmaya devam ederim. Şu an en reel görüntü burada. Peki faizler ne zaman düşecek? Şimdi enflasyon bu seviyelerdeyken faizlerin normalde düşmemesi lazım. Onu görüyoruz. Ama burada iki tane şey söyleyeceğim. Birincisi, Merkez Bankası'nı takip ediyorum. Sen de takip ediyorsun. Merkez Bankası diyor ki biz para politikasıyla yapılabilecekleri yapıyoruz. Mesela gıda bizim para politikasından ari, dışında hareket ediyor. Biz buradaki enflasyona fazla etki edemeyiz faizleri yükselterek. Gıdayı dışarıda tuttuğumuz zaman aslında çok da başarısız değiliz diyorlar. Yani orada enflasyonda bir düşüş var. Mevsimsellikten arındırılmış fiyatlara baktığın zaman aslında böyle %35'lere doğru bir geri çekilme var. Sanırım bunu Vega Tweet'inde de paylaşmıştım sabah.
Aynen.
Yani baktığın zaman para politikası aslında Merkez Bankası'nın görev çerçevesinde işliyor. Maliye politikası biraz bunun gerisine kalmış durumda. Burası işlemiyor. Birincisi o. İkincisi, şimdi hani döviz açısından bakayım. Dövizden uzak duralım, hala TL'ye yatırım yapalım filan ama biraz faizsiz kesime, faizsiz kazanca yatırım yapan kesimden bazı rahatsızlıklar gelmeye başladığını duyuyoruz. Şimdi en çok döviz alan şehirlerimiz hangisi diye baktığımızda cemaatlerin güçlü olduğu, bu cemaat yapılanmasının güçlü olduğu şehirlerde çok fazla döviz alışı var gene. İşte Adıyaman olsun, Bingöl, Batman, Manisa, Konya vesaire, buralarda çok yoğun döviz alıyor insanlar.
Evet.
Şimdi bu insanların da serzenişlere başladıklarını duyuyoruz. 7 aydır, 8 aydır faizler yüksek, kurlar hareket etmiyor. Biz ne yapacağız? Yani bize sıra ne zaman gelecek diye. Bunların hepsi bizde maalesef politikalara bir baskı unsuru olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden endişeli miyim? Endişeliyim. Dövizde durur muyum? Durmam. Ama TL'ye yatırım yaparım. Çok uzun vadeli yatırım yapmam. Bunları kısa vadeli para piyasası fonlarında değerlendiririm. Aylık mevduatlarda değerlendiririm. Bir gözümde her zaman dolar TL'de olur. Bakarım bir yukarı doğru bir hareket hissedersem de hemen döviz pozisyonumu arttırırım. Altın ve gümüşte bir düzeltme oldu. Bu Trump kazandıktan sonra tahmin ediyorum Çin'de yaşanan kısa vadeli döviz satış, borsada çok hızlı satışı oldu orada.
Altın alışı satışlarının.
Tahmin ediyorum orada bir altın satışı geldi. Margin call'ları falan tamamlayabilmek için. Ben tabii şimdi Ukrayna Savaşı'nı bitireceğim falan diyor Trump. Sanki jeopolitik riskler ortadan kalkacakmış gibi bir algı yaratıldı ama ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Gene yönüm yukarı, hem gümüşte hem altında. O yüzden bir kar realizasyonu gelebilir, alım fırsatıdır. Orta uzun vadede ben gene değerli metallerde olmaya devam ederim.
Anladım. Peki o zaman şöyle toparlayalım. Hani TL nominal değer kazanabilir. Bugün itibariyle birkaç gündür bunu görüyoruz. Bankalar, bireyler sattığı için, şirketler sattığı için döviz alıyorlar. Onu da götürüyorlar, Merkez Bankası'na veriyorlar. Döviz rezervi artıyor. Yarın öbür gün KKM bile bitebilir. Açıklaması gelebilir. Biraz geç ama yani geç oldu beklenenden. Çünkü güven sorununa neden oldu. Geç faiz arttırımları ve maliye politikası konusunda. Sen TL'de dururum ama nakit dururum. Daha böyle bir fleksibilitem olsun diyorsun.
Kısa vade.
Çok doğru. Zaten Balı da mesela bu seçimlere girerken %70 nakitle falan girelim. Çok enteresan hareketler olabilir demişti. Beklenenden iyi bir sonuç.
Hı hı.
Tam böyle bir Brexit öncesi trade'i getirdi beraberinde. Çok volatilite oldu piyasalarda. Şimdi yavaş yavaş pozisyon oluşturmak için bu nakdi kullanmak gerekecek. Nereden olabilir? Yani dövizde hareket olur mu? Ya bana kalırsa Mehmet Şimşek'in gerçekten bir anlaşması var Sayın Cumhurbaşkanı ile bir zamana kadar. Ama tabii siyaset bu. Sayın Cumhurbaşkanı yani bir gün bir sabah kalkara gönderiverir. Bilemiyoruz yani. Onun için güvenilmez ülke şeyimiz bu yani. Bilmiyoruz. Ama bunu beklemiyoruz şu anda en azından. Ve fakat hani TL reel ve nominal değer kazanır cümlemizde haklı olduk beklememizde.
Hı hı.
Ama döviz eğer Mehmet Şimşek giderse hareketlenir mi? Hareketlenebilir. Onun için hep Ankara'yı takip ediyoruz. Yani burada Tarkan Bey çok önemli şeyler söylüyor. Diyor ki ya bak diyor şu illere bak diyor. Bu illerin genel yapısına bak diyor. Döviz talep ediyor diyor. Şimdi AK Parti içinde ve muhalefette bir şey var. Ekonomi başarısız olsun, Mehmet Şimşek başarısız olsun isteği var. Ve bu başarısızlığı esasında Sayın Cumhurbaşkanı muhalefete ittirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bunlar istemiyor diye. Yani o yüzden belki de ekonomiyle ilgili çok fazla muhalefet konuşmuyor diye serzenişte bulunan halk belki biraz da bunu da düşünmesi lazım. Bunu Ahu söylemişti. Yani Mehmet Şimşek'ten kurtulmak isteyen bir AK Parti kurtulmak için fırsatı muhalefetin başarısız olduğusuna yüklemeye çalışıyor. Aynı Kürt sorununda olduğu gibi. Yani bir tarafta meclise gelip konuştum diyorsun, öte tarafta gidip işte şey atıyorsun.
Hı hı. Çok doğru.
Nedir adı? Belediyelere değil mi? Nedir o kelime? Unutuyorum onu da.
Kayyum.
Ha, kayyum atıyorsun.
Kayyum.
Kayyum deyince hatırlar mısınız? Ziraat Bankası Bankacılık Okulu'nda sermaye piyasalarındayız. Genel müdür yardımcılarından bir tanesi anlatmıştı. Doğu'da şubelerden bir tanesine işte 7 emine ver diyorlar şeyi. Haciz edilen herhalde malları.
Evet.
Adam arıyor. 5 tane emin buldum. 2 tanesi eksik kaldı. Nereden bulayım diye. Benim kayyum işi de bu. Bilmiyorum yani tam ne anlama geliyor. Sonuç olarak önümüzdeki günlerde dövizle ilgili bir şey beklememek lazım ama her zaman olduğu gibi Mehmet Şimşek ilişkisine bağlı. Böyle bir saptama yaparsak herhalde doğru olur, değil mi?
Çok yanlış olmaz. Dediğin gibi politikayı biraz yakından takip etmemiz lazım. Mehmet Şimşek'i yakından takip etmemiz lazım. Bu arada ben şöyle de düşünüyorum. Mehmet Şimşek gitti, başka birisi geldi. Yani Berat Bey olabilir, başka birisi olabilir. Politika değişti. Kurlarda bir düzeltme hareketi olsa, kurlara bir atak olsa bile Merkez Bankası'nın elinde yeterince rezerv var. Merkez Bankası ekibi değişmediği sürece ben para politikasının değişeceğini düşünmüyorum. Yani Mehmet Bey, evet, Mehmet Bey gider, başkası gelir.
Bunu sen söylüyorsun. Önemli bu.
Sonuçta bakandır, ama Merkez Bankası yönetimi değişirse işte asıl o zaman dövize yüklenmek gerekir. Asıl o zaman yani orayı daha fazla kontrol etmemiz gerekiyor bence.
Umarım bunu test etmeyiz. Yani bir, <laughs> onu söyleyeyim. İki, bu eğer Merkez Bankası'nın yönetimiyle bir müdahale döviz rezervi yeterli diye beraberinde getirirse ben oradan döviz alırım ama onu söyleyeyim. Yani <laughs> onu bir alım fırsatı olarak değerlendiririm.
<chuckles>
Çünkü o politikanın nasıl?
Önden bana da haber ver. Bana da söyle döviz alıyorum diye.
<laughs> Ya o politik, estağfurullah. O politikanın devamlılığı konusunda bence çok sorun olabilir. Çünkü Mehmet Şimşek'le anlaşabilen Cevdet Akçay Berat Albayrak'la anlaşır mı ben bilmiyorum açıkçası. Yani burada çünkü nihayetinde başta söylediğim baz senaryoda %15 enflasyon, %25 faizi hedefleyen ve böyle seçimlere gitmeyi, 3 adaylı seçimleri hedefleyen bir ekonomi yönetimi var. Ve bunu Mehmet Şimşek bunu amaçlıyor zaten. O da bunu amaçlıyor. Yani ülkeyi sürdürülebilir büyümeye, kalıcı enflasyon düşüşüne falan değil yani.
Hı hı.
Hani ülkeyi mevcut iktidarla devam etme. Bu benim şahsi görüşüm. O yüzden hani oralar birazcık gri alanlar gibi geliyor bana. Biraz önce bir Enka haberi geçti. Tabii Rusya'da çok büyük işleri olan bir firmamız. BIST'te de bir yükseliş
2.
%2. Evet. Yani Enka'da %7. Ondan sonra zannediyorum Hani burada işte Rusya konusu çözülecek. Böylelikle işte Rusya'da iş yapan firmalar da çok para kazanacak gibi düşünceler var. Bunlar bir şey yapabilir, hareket yapabilir. Mesela perakende de enteresan. Migros'ta da %90. Bankalar ne yapıyor? Esas onları verelim. Çünkü böyle bir ortamda bankaların, yani Trump rallisi yapıyoruz piyasada çok. Çok.
Bankalar da %1,5'un üzerindeydi az önce baktığımda. Şimdi onlar da yukarıda. Onlar da yukarıda.
Evet. Yani bir
Ama biraz duygusal değil miyiz ya? Biraz romantik değil miyiz? Yani hemen sanki 3 senedir süren savaş birdenbire çözülecek. Hani ne olacak? El ele girip bunlar öpüşecek, barışacaklar mı? Hayır. Rusya tam tersine Ukrayna'yı çiğneyip geçecek. Trump onu hesaplıyor. Ben diyor yardımı keserim Ukrayna'ya. Rusya'nın önünü açarım. Rusya savaşı kazanır. O zaman Avrupa ne olacak? NATO ne olacak? Nasıl tepki verecekler? Bu iş bu kadar basit değil Artunç.
Evet, kesinlikle katılıyorum ama tabii ya burada işte hani biz 200 günlük ortalamaya geldiğinde artık buralar dipler derken piyasa çok çirkin teknik analizde noktalara gelmişti. Çok daha büyük kırılmalar görülüyordu. Onun ardından bir relief rally ediyor olabilir belki şu noktada.
Hı hı.
Ama ben hani baktığımda hani buradan ne alsam uzun vadede para kazandırır. Gözüm kapalı. Hani ben öyle düşünüyorum. Tutacak borsada yani bir banka hissesi al, bir perakende hissesi al, bir şey al.
Hı hı.
Bu bir sene vadede para kazandırabilir.
Hı hı.
Bununla ilgili bir şey mi? Ama kısa vadede gördüğüm şu hareket böyle devam eder mi konusunda çok endişeliyim. Borsanın hani böyle kalıcı bir yukarı hareket yapabilmesi için bunu kullanıyor. Bunun tabii bir faiz indirimiyle falan böyle destekleniyor olması lazım. Bunlar olduğu takdirde evet bir hareket görebiliriz ama bu uzun soluklu olur mu? Ben o konuda hani bu kadar sert yükselince bir tırsarım doğrusu. Onu söyleyeyim. Yani bu yükselişte herhalde satardım biraz. Kar alırdım. Ama ondan sonra şeyi görmek isterdim. Teknik analizde hani ben yükselirken almayı tercih ederim.
Bravo.
Yükselirken. O ivmeyi görmek isterim. O ivme devam ediyorsa ekleyerek gitmeyi isterim. Mesela dün bir arkadaşımla konuşuyordum. Ya buradan bir hareket olabilir. Çok da güvenmiyorum ama ne yaparız? Portföyün yarısıyla alabiliriz fark demiştik. Paramızın yarısıyla. Öyle bir hareket. Şimdi bu hareket bu kadar hızlı olunca doğrusu eklemem üstüne. Yani çok net söyleyeyim yani. Eklemem.
Hı hı. Hı hı.
Bir şey yaparım.
Kâr realizasyonunu bekler. Ondan sonra yükselip yükselmediğini gerçekten görmek isterim. Yani buralar dip midir değil midir tabii göreceğiz bundan sonra. Evet.
Doğru.
Var mı eklemek istediğin Tarkan başka bir şey?
Valla hemen her şeyi konuştuk. İnşallah Amerika'daki seçimler bizim için de beklendiği gibi hayırlı olsun. Dünya için hayırlı olsun. Hakikaten barış gelsin. Hepimiz bunu isteriz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Tarkan Çetin'e ve genç arkadaşlara da buradan iyi yayınlar diliyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Dükkanı açtık, yayını devam ediyor.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.